Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine tunus işi bir çalışma yapıyoruz. Bu defa e, Alize'nin Angora Gold ipini kullandım. Bu ipe uygun olarak iki buçuk numara tunus tığı tavsiye ederim arkadaşlar. İnce bir ip olduğu için bu e, örneğimizden şal yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Hemen yapımına başlıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin anlatımına başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz yine modelimize. Modelimiz altı ilmek üzerine üçer tane de kıyılara. Ben şimdi hemen iki örnek üzerine gösteriyorum. Şöyle minik bir parçada anlatım yapıyorum. Yine son derece kolay bir model arkadaşlar. İlmeklerimizi topluyoruz. üç ilmek bir kıyıda, üç ilmek bir kıyıda. Bu kıyıdaki ilmek sayısını arzu ederseniz arttırabilirsiniz de. dört yapabilirsiniz, beş yapabilirsiniz. Hemen ilmeklerimi alıyorum geriye. İlk baştaki iki tanesini birlikte aldım. Benim tunus işini bu tip iplerle ilk denemem arkadaşlar. Merak ettim olur mu olmaz mı diye. Ama çok da rahat oldu. Bu ipler biliyorsunuz ince. Şişle örüldüğü zaman da iki buçuk numarayla iki numarayla örüldüğü için iki buçuk numara tığla da oldu. Şimdi modelimizi kurmadan önce etek ucumuz dilim dilim olduğu için şöyle bir sıra ters örgü yapıyorum. Bu ilmeklerimizi geriye toplarken modelimi yapmaya başlıyorum. İlk kurulumumuz bu şekilde. Sonrasında ilmek toplamamız var aralardan.
En son ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine şöyle ikisini birlikte alıp bir sıra bu şekilde ördükten sonra geriye toplarken şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şöyle bir, iki, üç tane kenar ilmeğimi geriye aldım. bir, iki zincir çekiyorum. Şuradaki iki, dört, altı tane ilmeğimiz var. Bu altı ilmeği hepsini birlikte alıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ilmekleri aldıktan sonra dört tane zincir çekip yine altı tane ilmeğimi alıyorum. Tekrar dört zincir. bir, pardon, burada kıyısı olduğu için iki zincir. bir, iki. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Kıyılar üçer tane, aralarda altı tane toplayarak şöyle bir, iki, üç ilmeğimi geriye aldım. Şimdi şu kıyılarda örgümüzü üç ilmeğimizi bir defa örüyorum ve geri dönüyorum. Tekrar bu tarafa doğru örüyorum. Burada bir yükseltme yaptım. Ve hemen şuradaki iki zincir çektik. Onun içinden bir, iki, üç tane ilmek çıkarıyorum. Şöyle hafif hafif uzattım ilmeklerimi. Bunu daha uzun isterseniz uzatabilirsiniz de. Diğer boşluğa geçiyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ilmek çıkardım. Kıyılarda üçer tane, aralarda altı ilmek. bir, iki, üç. Şimdi buradaki üç tane ilmeğimizi bir, iki, üç bir defa ördüm. Geriye alıyorum ve bir kez daha örüyorum. Diğer kıyıda yaptığımız gibi.
Şöyle iki defa ördüm. Şimdi geriye toplarken yine modelimizi yapıyoruz. Baştaki ikisini aldım. Üçüncüyü de geriye aldım. Burada bir, iki. Şöyle altı ilmeğimi topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekip buradaki altı ilmeğimi de topluyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Buradaki üç ilmeğimi geri alıyorum. bir, iki, üç. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi bunun sonrasında yine iki defa kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şöyle bir defa ördüm. Topluyorum geriye. Tekrar örüp sonrasında hemen buradaki üç zincirimin içinden üç ilmek, bir, iki, üç. iki zincirimin içinden üç ilmek arkadaşlar, yanlış olmasın. Hemen diğerini atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buna geçiyorum. bir, iki, üç. Tekrar kıyıdaki üç ilmeğimizi iki defa örüyoruz. Tekrar örüyorum ikinciyi. Ve yine arkadaşlar geriye dönerken bir önceki sırada yaptığımız gibi iki tane zincir çekip sonrasında şöyle kenar ilmeklerimi aldım. bir, iki topluyorum. bir, iki, üç, dört topluyorum. bir, iki. üç ilmeğimi geri alıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi kamera arkasında hazırladığım parçamı alıp geliyorum. Burada modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Angora iple de çok güzel olan bir tunus işi model. Bundan yelek yapabilirsiniz dediğim gibi. Şal yapabilirsiniz. Hatta şu aradaki altı ilmek topladığım yerin sayısını fazlalaştırıp daha da uzatarak daha iri iri de yapabilirsiniz. Tekniği bu şekilde kullanarak arkadaşlar şekil verebilirsiniz. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.